İKON Menkul Değerler'den herkese günaydın. Tarih dört Haziran iki bin yirmi beş. Bugünün ekonomik takvimine baktığımızda yurt içi tarafta sakin bir veri akışı takip edilecek. Küresel tarafta ise dünya genelinde açıklanacak olan hizmet P M I verileri ile birlikte A B D'de açıklanacak olan A D P özel sektör tarım dışı istihdam veri değişimi ve F E D tarafından yayınlanan beş kitap raporu yakından izlenecektir. Düne çok kısa değinecek olursak da dün yurt içi tarafta Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan Mayıs ayı tüketici fiyat endeksi verisi yakından takip edildi. Tüketici fiyat endeksi, e, piyasa beklentilerinin altında Mayıs ayında bir önceki aya göre yüzde bir virgül elli üç ve bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde otuz beş virgül kırk bir düzeyinde artış gösterdi. Küresel tarafa baktığımızda ise Euro bölgesinde açıklanan Mayıs ayına ilişkin öncü tüfe verisi yıllık bazda piyasa beklentilerinin altında artış gösterirken A B D'de açıklanan fabrika siparişleri verisi ise Nisan ayında, e, piyasa beklentilerinden daha fazla düşüş gösterdi. Borsaların kapanışına baktığımızda Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi, Avrupa borsaları ve A B D borsaları günü pozitif bölgede tamamladı. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar dileriz.